Teknemizin, burada teknemiz içeride, kolyoz avında kullandığımız ışıklarını yenileme çalışması yapıyoruz. Bunlar eski ledlerimiz. Bu tarzda çubuk halindeydiler. Teknenin kenarına asıp bağlayıp indiriyorduk suya yakın bir vaziyette. Bu şekilde kullanıyorduk. Epeyce kullandık. Artık çubuk ledlerden daha yeni tipteki ledlere geçelim dedik. Bunlar mercekli ledler. Bunlar teknenin altındaki birleştirme noktasının altındaki kanala yerleştirilecekler. Bunların her birisi kesilerek ayrılıp toplamda 7 tanesi 1 metrelik bir alanı kapatacak şekilde bu kablolar dahil olarak kurulum yapılacak. Bunu önce burada bağlantılarını yapacağız. Sonra tekneye montajını yapacağız. Önce neleri montajlıyoruz? Onları anlatalım. Bunlar ledlerimiz. Burada arada dimerimiz var. Dimer ledlerin parlaklık seviyesini ayarlamamızı sağlayacak. Geçmişte lüks ışıklarıyla bunu işi yaparken kolyoz toplandıktan sonra ışıkları kısardık. Gene aynı şeyi ledlerde de yapıyoruz. Çoğu tekne bunu kullanmasa da biz gene eski öğrendiklerimize, duyduklarımıza itibar edip aynı şekilde uygulamaya devam ediyoruz. Gene eski led setinden buraya aktardığımız bağlantı kablolarımız var. Bu gene bir ucu dimere bağlanacak. Diğer tarafta da ledler iki set halinde buna bağlanacak. Böyle bir kurulum yapacağız. Kurulumu yaptıktan sonra daha çok fotoğraflarla videonun ilerleyen bölümlerine ekleyeceğiz. Şimdilik biz biraz çalışalım. Yapacağımız iş bu bağlantıları yapıp lehimleyip sabitleyip su almaz hale getirmek. Daha sonra bu bağlantıyı bitirdiğimizde silikonlarla teknenin altına bunların montajını yapacağız. Görüşürüz. Evet. Şimdi devremizi bitirdik. Şöyle bir tanıtalım. Nereden nereye kadar neler var. Burası aküye takacak olduğumuz uçlar. Şöyle bir kabloyla dimeri dışarıya alacak kadar bir uç. Burada dimerin ucu var. Dimer bir soketle buraya geçiyor. Oradan tekrar ledlere giden hattımız var. Burası iki hat. Bunlar gidiyorlar. İki seri ledimiz var burada. Şimdi bir deneyelim bakalım akümüzde elektrik durumu nedir? Şunu bir tak bakalım. Evet, devremizi bağladık. Işığı da kapatalım. Karanlıkta nasıl bir şey oluyor bir bakalım. İşe yarar mı? Önce Hortumu kapatıyorum. Evet, dimer kontrolüyle yaptığımız için şimdi tam karanlık haldeyiz. Hafif oradan geçen ışıkları görüyorsunuz. Dimerle ışığı bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Miktarını. Biz de kolyozun gelişine göre ışığı kısabilmek ve açabilmek için bu maksimumu sanırım kolyoz için yeterli olacak bir ışık. Evet, hayli hayli yeterli olabilecek bir ışık. Teknenin iki tarafına yerleştirilecek. Şu alttaki kanalda olacaklar. Bu kanala yerleştirilecek. İki tarafta da yaklaşık 3'er metrelik bir ışıklandırma olacak. Dediğim gibi bu maksimum ve dimerle kolyozu ilk toplarken maksimumda başlıyoruz. Sonra balık toplandıktan sonra oltayı yemesi için daha kısık ışıklara geçilmesi gerektiğini söylerdi eski ustalar. Onların dediğini yapabilmek adına böyle kısıp bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Şimdi montajla ilgili gene geri kalan bilgi. Burada görmüş olduğumuz bu ledleri teknenin buradan altına yapıştıracağız. Bu kabloyu buradan aldık. Gene alttan çalışarak buradan gelip direksiyon tertibatının, diğer elektrikle ilgili tertibatın giriş yaptığı delikten aynı bölgeye soktuk. Gene bu tarafta teknenin soluna doğru, motorun solunda. Motorumuz bu arada Mercury. Geliyoruz. Burada montaja başladık. Gördüğünüz gibi altta bu şekilde montajlıyoruz. Bu oğlum Kazım Deniz Yılmaz. Sizinle bu videoları paylaşan o. Şimdi size bir montajı gösterelim nasıl olduğunu. LED'lerin arkasında iki taraflı bant var. Kuru alanlar için sağlam şeyler ama deniz suyu için çok o kadar sağlam bir şey değil. Biz bunun yanında iki ucuna suya dayanıklı, denize dayanıklı silikonla destek oluyoruz. Kuruduğu zaman bandın çok fazla bir işlevi kalmayacak. Bant sökülse bile ki silikon onun sökülmesine müsaade etmeyecektir. Evet. Yaptığımız iş bu. Bu şekilde iki tarafı da bitirince gayet güzel bir Şöyle görebilirsiniz. Tekneyi boydan boya giden bir yapı oluşacak. Bunlardan 7 tanesi aradaki kablolarla birlikte 1 metrelik bir alanı kapattığı söylediler. Biz de ona göre 3'er metreye yakın bir 20'şer tane LED'i döşemeye karar verdik. Üzerinde kabini var teknenin. Kabin burada. Bu kabinin ulaşacağı noktaya kadar aşağı yukarı ışıklandırmış olacağız. Kazım Deniz orada çalışıyor. Bitince görüşürüz artık. Evet, teknemizin ışık montajını yaptık. Şu anda böyle çok hafif böyle bir ışık olarak gördüğümüz yeri. Şimdi dimeri Kazım Deniz yükseltiyor yavaş yavaş. Evet. Maksimum bu mu? Evet, maksimumda bu şekilde bir ışık veriyor. Gene teknemizin diğer tarafının da montajını yaptık. Orada da gene ışık aynı şekilde. Bu şekilde ışık veren bir yapı. Alttan baktığımız zaman böyle uzanıp giden bir yapısı var. Bu kabloların daha montajını bitirmedik ama aydınlatma bölümünü bitirdik. Kabloları toparlayacağız şimdi. Gördüğünüz gibi teknenin altında bağlantı contasının hemen korumasında gizlenmiş bir durumda montajı tamamladık. İnşallah kolyoz avında da gene böyle videolar çekeriz. Evet, parlak halinden kolyoz geldiğinde dediğim gibi daha kısık hale gelmesi iyi olur derlerdi eskiler. Biz de bunu dimerle yapıyoruz. Kıs biraz daha var. Birazcık daha, evet. Bu ışık düzeyinde avımızı yapıyoruz. Parlak da topluyoruz. Işık azaldıkça balığın yemesinin daha çoğaldığını söylerlerdi. Çok yani deneysel olarak bilgimiz yok ama öyle olduğuna inanıyoruz.